Merhaba dostlar, ben Furkan Müyset'te. Stick War Legacy kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü arkadaşlar şeyimiz normal level'da full new Exopon ile oynayacağım. Yani bakın şu anda ayarlamam en son ki bakın yani Unity fast build falan. Enemy işte boş. Play falan bunlar böyle. Spam'da mesela en son Whatnot Mercan'ı bırakmışım. Şey Shopping'de işte böyle. Bu maç arkadaşlar full new Exopon olacak yani. Bir saniye, bunun scale 2'ymiş. Lan oğlum 2 yazdım yine. Tabi arkadaşlar hızını da arttırmak lazım maalesef ki. 1792 damage 21, move speed 50, attack speed ellemiyorum. Onlar o kadar şey yavaş ki. Ben de alça dex aldım ki ne olacak ki sanki, Allah Allah. Bu kadar. Ben bu arada aşağı şunu ayarlamalarını yapıp giriyorum bir saniye. Bu arada arkadaşlar Stick War Legacy 3'ün burada da fotoğrafını görüyorsunuz bakın şu aşağıda. Bunun da videosu gelmesini isterseniz de bir saniye. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Şu şey sefiyende kalmış bir saniye. Play falan emeği de aç. Sadece Neve Hexapon'a kazanacağız. Ayarlar falan normal bu arada. Ya hayda. Öleceksin işte yani. Kafa atıyorsun. Uğraştırıyorsun yani bu. Hiçbir şekilde zamanı hızlandırmayacağım. Bazı arkadaşlar siz mesela can sıkıldığınız bir olaylar var mesela. Banyo yapıyorsunuz işte. Bayağı bir saat sürüyor, sıkıcı değil mi? Bazı insanlar saçının bile gitmesi istemez yani, özellikle biz erkekler.
Ya tamam güzel oldu da abi çok bekletmek sıkıcı ya. Şu yıldızın simgesi tam kalkın üstüne getirdim bakın. Şu an kalkın içinde. Yani şu an deli hareketler yapıyoruz Nev Exopon'a. Diyecek size arkadaşlar ne oha Nev Exopon'a yapmadığı şey falan kalmadı yani neydi falan gibisiz. Ya 350 misyon gelmiş siz, pardon 400 işte. Yani bir emeğinin karşılığında alsın yani, yazık gayban. Bu adam da bana hiç vuramayacak belli. Bu arada şimdi video gelmesi bazen gelmemesi bazen de canım istemiyor ya çekmek. Yani cidden açık bu arada kanalı olmayanlar hiç üzülmesin yani. Çünkü kanal olmayanlar için daha güzel. Ben kanalı çeşe başlamış aldım hatta. Hepsini aynı anda öldürmüş, şimdi geri kaleye. Sword ordusu da çağırma hatta. Evet böyle bir son. Yükseltmeleri yaptım. Bu arada şey ezan okunuyor bir saniye. Ezan bitince gelirim. Evet arkadaşlar geldim. Ezan bitti geldim ya. Bak arkadaşlar ne kadar da iyi biriyim yani düşünün. Abi şimdi bu oydan bakacağız ya. Ona Suat heykeli ne ki abicim, Allah Allah. Ha önce tabii şey kapatmak lazım. Fast speed. Şu ve mesela abi oyunda bak şu yani şeyin de atlayamıyoruz ki. Her türlü atlanmıyor zaten. Oyunun başında skip tuşunu koysa iyi olmuş. Yani bu oyun işte biraz işte düzeltme yapılması lazım. Madenci atladığım için heykelin yarı canı gitti. Hoppa, heykel benim boyumda lan resmen. S, S, patates mayonez. Normalini yapıyoruz bu arada. İleride full bitirmeye çalışacağım. Yıldızlar da dahil yani bu arada, onu da söyleyeyim.
Ya bazı kişiler şey diyebilir muhtemelen. Sadece spam ediyorsun, saldırıyorsun yani böyle diyorsun. Bu arada şu heykelin boyu resmen Nevexapon'u andırıyor yani. Aynı ona benziyor da şey var ki. Ama heykelde boynuz yok, bunun boynuzu var. Şu Sparta'nın gelişine her zaman gülmüşüm. Bak şu madencinin kaçışına bile oha. <laughs> Oha, o neydi lan öyle? Heykelin çok bir üflesem yıkılacaktı o heykel ha. Bu arada arkadaşlar Stick War Legacy 3'te kemik kostümü yok yani. Muhtemelen bu oyunun yapımcı yeni tasarladı. Bir şey daha 3. oyunda getirmiş yani. Ama 3. oyunda zombi çağma adamı var. Özelliği var aslında, öyle özellik. Onun özelliğiyle bu kostüme geldi. O kadar kolay oldu ki double'da vurduğum için ez oldu. Yani double vurmak için arkadaşlar şey yapmanız lazım. Aynı düşmanların hepsi iç içe girecek, tamam mı? Onlar işte iç içe girdikten sonra arkadaşlar onlar iç içe girdikten sonra arkadaşlar şey yapacaksınız işte. Vuruyorsunuz zaten, double vuruyor yani. Bu da daha kısa da bitebilirim yani, belki insane falan da yapabilirim yani. Ama o da biraz adam öldürmek istiyorum çünkü videoyu sıkıyor. Bu arada bu yazı böyle. Bu arada arkadaşlar videoda yorumlarda sürekli şey yazıyorlar bazı kişiler. Modun adı ne? Modu nasıl indir falan diye bir diyorlar olabilir. Arkadaşlar kanalı kontrol edin. Video zaten var. Ben çektim zaten o videoyu. Oğlum madenci siz geri geleceksiniz çünkü ben heykelinizi canı azalttım. Mesela bu madenci iç içe değil. Yandaki canı o yüzden çok gitmedi. Şöyle yapayım. Şöyle alayım. Exopomo'la oynaması eğlenceli ya. Küçüğü de zaten iyi. Yani o küçüğü güçsüz olursa da gücünü falan canını artırsa arkadaşlar. Şu Nevexopon gibi aynı. Artık bu onun altına full bizim.
Şunu son alayım. Bu arada aslında arkadaşlar bu devle aslında bizim tarafımızda değil. Yani aslında Stick War Legacy'de 3'te öyle yani. Hiç yani keşke madenciye değse desem o da değmedi. Abi bu devlerden ben sürekli stun yiyeceğim bu arada. Oha, iyi yaptım, iyi yaptım, tamam. 2 saat devlerle uğraş abi. Yenerdim ki ya. Belki hepsi bitirebilirim yani. Insane de dahil de. Zor abi ya. Vallahi ciddi diyorum, zor yani. Üçünü aynı anda öldürdüm. Diğer kardeşleri de gelecek. Bunu aldı. Arkasından bir tane dev. Bu devle aslında arkadaşlar Chaos MP diye bir ordu var. Devle Sword Art Online'da yani. Chaos MP, Chaos vs MP var. Chaos dediğim şey zombi tarafı yani. Aslında zombi taraflarda şey de var aslında. Bu dev de var. Şu bizim kullandığımız dev 3'teki şu yani şu. Şu olan bakın. Bu dev aslında bizim tarafta değil. Bizim tarafımızda olan bir tane taş dev var. Yani öyle bir şey. Bizim MP'de olan ordu ise kılıççı, madenci, okçu, Spartan, Magikill, Mage, Ninja, bir de atla ata binen bir tane adamdı. Bir de başka yoktu yani diye biliyorum. Varsa da siz yazarsınız. Ha bir de taş dev yani. Stick War Legacy 3 videolar gelirse zaten ben size anlatacağım detaylıca. O zaman anlarsınız yani Chaos vs MP'nin. Oğlum dev tek yedi lan. Adam da bana dokunamıyor bile, yazık. Neyse arkadaşlar, kısa bir tatilde bitsin. Yani ay ay yapacağız demek ki. Şimdi bakın, ben şimdi bakın zor başlayacağım, tamam mı? Zor başladığım zaman orada birkaç dakika falan sürer. Ondan sonra Insane'de başladığım zaman Insane'de başlayamadan videonun dakikası uzayacak işte o zaman da. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Insane'de yarım kalması ise onu teker teker yapalım. Zaten çok video çekme hevesim yok yani, o yüzden kusura bakmayın.
Yıldız ağaçı yapılık olsa bile yapacağım ben yani, ne ki oyun. İster kırmızı olsun ister sağ olsun. Madenci basıyordum, o yüzden konuşmadım, bir an böyle durdum. Başka oyunlar geliyor bu arada şey. Korku oyunu bildiğim mesela var başka. Bir Sperato daha gelecek. Gelir gelir ya. Hadi. Dayı sadece 6 can götür. 6 can. 6 can altın diyecektim tam. Aynı anda. Yok oğlum, bu oldu, yenildi. Çık oyundan. <laughs> Öldün çık, öyle öyleydi ya. Çok klasik bir boss fight olacak bu arada. Bir sürü de madenci bassam ki altınlarımız ele gelecek. Bu arada bu maçta bayağı fazla madenci basıyor düşman. Şu an madenciler de altın kazamadığı için onlar da donuyor yani. Madenciye bir dokunma lan dev. Kısacası madenci, keşke ben de kaçsaydım. O madenci hızlıca kaçmaz, ayvayı yediler. Bir tanesi yedi mesela. Fotoğraf alamayacağım muhtemelen ama neyse. Abi böyle böyle gebertebilir miyim lan acaba içinden vura vura. Hiç bak aksı geçmeyeceğim challenge. Normalde bu botlar zaten şey yapıyor ya, arkası geçmeye falan çalışıyor. Bakın uzaktan da böyle vurabiliyor botla ama bottan çok zekası olmadığı için şey yapıyor.
Bu arada dünkü videonun az izlenmesi hak veriyorum yani, çünkü kısa bir videoydu yani, ama dediğim gibi yani gece vakti çektiğim için yani o da benim yüzümden oldu. Şu yıldızlarla yapak. Yıldızla yaptıktan sonra videonun sonuna gelip hepsini ayrı ayrı yaparız. Zorunu yaparız. Hardını yaparız. Belki gecelerde hayat kama bile yaparız. Ve korkma bile yaparız yani. Düşünsenize hilede 1000 gece. Ama o abi biraz zor ya. Yani yapılı da yani cidden ama zor ya. Bir de adil de çok olmaz yani, onu da söyleyeyim. Pat. İkinci yıldız. Tam kaçacaktı. Bu kadar. Önden şöyle bir poz alalım abicim şöyle. Evet. Madenci aslında kocaman bir Xenopon. Üçüncü misyon. Video kısa olsa arkadaşlar kusura bakmayın. Zaten ben yani çok uzun yapıyorum da Boğalı bu kadar uzun yapmıyor. Yani 12 eğlenceli olduğu için. Yani video kapak fotoğrafı muhtemelen final boss olur yani. Şöyle. Şimdi 10.000 tane okçu gelecek ya. Hoppa! Tamam, çok madenci bassaydım onlar da bana saldıracaktı da. Şöyle yıkalım. Dördüncü yıldız. Bu da AŞM yapabilirim bak. Kafama göre artık bastım.
Ne kadar basmışım? Biraz fazla basmışım. 3. Madenciler bir gelsin de heykeli yıkayım gözlerinde. Şöyle. Sevinç. Altına 3'üm artık Furkan'a 3'üm oldu. O madenci bana saldırısını istiyorum karşı takımınki. Aslında şey bir oyunda ilk başta aslında en iyi kostüm Lav falandı. Vampir falandı. Çünkü o zamanlar kemik kostümü, Voltaic falan kostüm yoktu. Yani Lav şu an kostümü benim için çok zor değil. Çünkü mesela dev kaldı onda. Hoppa dedim şöyle yine. Yine herkese ortasına yıktım heykeli. Zaten 20 dakika yani yeter bence yani. Çünkü daha ne istiyorsunuz? Aslında eskiden aslında ben video aslında saat 10 18'e falan bitirdim. Saat 18'de pardon. Dakika 18'e falan bitirdim. Yani o zamanlar öyleydi. Şimdi böyle biraz daha uzatıyorum zaten yani böyle bir günde bir video olduğu için. Kay ile şey aynı anda geldi. Oha. Abi ya lan siz benim şu cesetler kaybolmadan hızlıca. Şöyle tamam iyi. Ondan sonra arkadaşlar zor yapacağız. Yani şurada zor var işte görmüş oluyor. Neyse arkadaşlar video bu kadar. Umarım video beğenmişsiniz. Video sonuna dedik. Video hızlı bitti biliyorum. Belki kısa oldu falan. Yani en azından öncekinden iyiydi. 22 dakika yani yeter bence. Videoma hoşunuza gitmişse videoya like atıp abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.